Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Erol Yıldırım. Sizlere beğendiğim kıyafetleri, kombinleri göstermeye çalışıyorum. Arkadaşlar bu haftaki kombinlerimde kahverengi ağırlıklı kıyafetler kullanmayı tercih ettim. Bu tarz kıyafetleri hem spor tarzda hem de klasik tarzda kullanabilirsiniz. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi hep beraber bakalım nasıl kombinler seçmişim. Evet arkadaşlar, kıyafetlerimizi gördünüz. Ben kahverengi kıyafetleri özellikle sonbahar ve kış aylarında kullanmayı tercih ediyorum. Aynı zamanda kahverengin insana dürüstlük, samimiyet, içtenlik kattığını düşünüyorum. Eğer kombinime başlayacak olursak sizlere Koton'dan aldığım keten pantolonumu göstermek isterim. Bu tarz keten pantolonları hem spor tarzda hem de klasik tarzda kullanabilirsiniz. Genel bakacak olursak likralı bir kumaşı mevcut. Bel kısmından paça kısmına kadar daralan bir yapısı var arkadaşlar. Arka tarafına bakacak olursak iki tane cep detayı mevcut. Rahat kesimiyle şık olabileceğiniz bir pantolon olduğunu düşünüyorum. Bu pantolonumun üstüne de gri renkli balıkçı yaka triko kazağımı kullanmayı tercih ettim. Bu tarz triko kazaklarında oldukça kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bu kazağımın üstüne de Collins'ten aldığım kapüşonlu şişme yeleğimi kullandım. Genel bakacak olursak iç ve dış olmak üzere toplamda üç adet cep detayı mevcut. Aynı zamanda dilediğiniz gibi kapüşon kısmını da çıkarabiliyorsunuz. Özellikle sonbahar ve ilkbahar aylarında bu tarz yelekleri kullanabilirsiniz. Ayakkabı olarak da bej renkli ayakkabı kullanmayı tercih ettim. Nasıl göründüğüne hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, kombinimi gördünüz. Bir diğer kombinime geçecek olursak sizlere klasik yaka lacivert gömleğimi göstermek isterim. Slim fit bir model olup sade bir yapısı var. Bu iki rengin birbirine oldukça uyum sağladığını düşünüyorum. Ayakkabı olarak da bej renkli ayakkabımı kullandım aynı şekilde. Nasıl göründüğüne hep beraber bakalım.
Evet arkadaşlar, bu iki rengin uyumunu da gördükten sonra bir diğer kombinimde ise beyaz renkli tişörtümü ve süet ceketimi kullanmayı tercih ettim. Genel bakacak olursak ön ve arka kısmı gayet sade ve şık bir görünüme sahip. Bu kombinle birlikte şıklığı rahat bir şekilde yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ayakkabı olarak da beyaz renkli ayakkabımı kullanmayı tercih ettim. Nasıl göründüğüne hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, bu kombinimi de gördükten sonra bir diğer kombinime geçecek olursak süet ceketimin yerine bordo renkli ve yaka triko kazağımı kullanmayı tercih ettim. Özellikle sonbahar aylarında bu tarz triko kazakların günlük yaşamın vazgeçilmezi olduğunu düşünüyorum. Ayakkabı olarak da beyaz renkli ayakkabımı kullanmayı tercih ettim. Nasıl göründüğüne hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, bu kombinimi de gördünüz. Sizlere son kombinimi göstermek isterim. Daha önceki videomda da kullandığım beyaz renkli keten gömleğimi kullanmayı tercih ettim. Üstüne ise bordo renkli kazağımı kombinledim. Ayakkabı olarak da beyaz renkli ayakkabıyı kullanmayı tercih ettim aynı şekilde. Nasıl göründüğüne hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, size beş farklı kombin göstermeye çalıştım. Kombinlerim bu kadardı. Bu hafta neler giymişim hep beraber bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftalıkta videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.